T Y T Fen nasıl fullenir, nasıl çalışılır gelin öğrenelim. İki kısımda konuyu inceleyeceğim. Bir. Konu anlatımı. Konu anlatımda ben YouTube kanallarını izledim. Bunun çok faydasını gördüm. Konu anlatımda izlediğim YouTube kanalları fizikte V I P Fizik, kimyada Kimya Adası, biyolojide ise Selin Hoca Biyoloji veya Senin Biyoloji'ydi. Siz başka bir kanaldan da öğrenebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken hocanın konuları anlatış şekli. Yani sen en çok hangi hocadan anlıyorsan onu dinle. Tavsiye ettiğim kanallara bir bak derim. Konuyu anlatımını izlerken not alın. Bilmediğiniz şeyleri yazın ve sonra bunları tekrar edin. Ben kalın bir defter alıp aldığım tüm notları buraya yazmıştım. Kolayca ulaşabilmek için bunu yapmıştım. Anlayamadığınız konuları yazacağınız bu notlardan bolca tekrar edin. iki. Soru çözüm ve denemeler. T Y T Fen dersiyle alakalı iki soru bankası bitirin derim. Çünkü soru çözmeden denemelere geçerseniz denemelerdeki soruları çözemezsiniz. Soru bankası önerilerim. Bilgi Sarmalı'nın T Y T Fizik, Kimya ve Biyoloji soru bankaları olacak. Bu kitapları size konuyu pekiştirme ve hızlanmada büyük katkıları olacak. Soru bankası çözerken yapamadığınız soruları mutlaka öğrenin. Eğer yapamadığınız soruları anlamadan geçerseniz soru bankasından tam anlamıyla faydalanamazsınız. Denemelere geçelim. Denemeler sizin ustalaşmanızı sağlayacak. Ne kadar çok deneme çözerseniz soruları hızlı anlar ve çabuk çözersiniz. Denemede yapamadığınız soruları bir yerde biriktirin. Ben denemede yapamadığım soruları bir dosya içine koymuştum. Belirli bir zaman geçtikten sonra soruları bir daha yapmayı deneyin. Bunu iki üç defa tekrar ettirdikten sonra en sonunda soruları yine yapamıyorsanız o zaman cevaplarını öğrenin. Bunları uygularsanız T Y T F'ni fullleyebilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadardı. Sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu emeğe karşılık kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.